Selamun Aleyküm, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz balık havyarı köftesi. Yarım demet dereotu, yarım demet kişniş, bir demet taze soğan, 2 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 3 adet yumurta, 1 su bardağı kadar havyar. Havyarlarımızı rondodan geçiriyoruz. Havyarları rondodan geçirdikten sonra yavaş yavaş malzemelerimizi ekliyoruz. Köftelerimizi güzelce nar gibi kızarıncaya kadar kızartalım. Köftelerimiz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Güzel yorumlarınızı unutmayın. Teşekkürler.